Ses deneme. İnşallah ses geliyordur ya. Bir bakalım şuradan. Heh. Ses deneme. İnşallah ses.
Geliyor, güzel.
Arkadaşlar ekranı siyah aldım. Şu an e, hilelerimizi aktif edeceğim şu anda. Hileleri aktif ettikten sonra sizlerle birlikte Robux atacağım arkadaşlar hepinize. Şu an maalesef şu an bir izleyicimiz var, hoş gelmiş. Hileleri aktif edip yollayacağım arkadaşlar. Şöyle hadi be, bir açılmadı site ya.
Bir dakika arkadaşlar, ekranı açacağım şimdi. Şey, birkaç ayar yapıyorum şu an. Hmm, şöyle. Bir dakika, nasıl yapıyorduk? Hı. Şimdi Google'ı açıyoruz. Ekran gelmiş olması lazım şu an. Bakalım. Aynen gelmiş. Hadi arkadaşlar bakın, Robux hileleri buldum yine. Hızlı bir şekilde davet yaparak, yani arkadaşlarınızı çağırın. Gelsin biraz toplanalım arkadaşlar. Toplanınca çekilişlere başlayacağız arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde kura da açıyorum. Online kura.
Şöyle hızlı bir şekilde hemen spam attık. Şöyle bir siyah ekranı alıp geliyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde iki dakika hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet edin arkadaşlar. iki dakika sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde geldim tekrardan. Telefonumdan da açıyorum e, canlı yayını. Ki mesajlarınızı daha hızlı görebileyim diye. Arkadaşlar kimse gelmezse maalesef yayını kapatacağım. Ee, ki yani şey, kimse gelmezse yayını kapatacağım. Boşuna aktif etmeye gerek yok yayını. Bir arkadaş da benim isteği çalmış amına koyayım bildiğin. Hadi arkadaşlar, hadi hadi hadi.
İki beğeni var. Çok kötü arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben de sizler için hani şey, hatta özellikleri olarak canlı yapalım bakalım. Bakın tek canlı yayın olan, yani canlı yayında tek olan biziz. Kimse gelmiyor ya. Şaka mı bu oğlum? Böyle giderse arkadaşlar dediğim gibi yayını kapatıyorum. Kim var onu da bilmiyorum. Sanırsam sadece ben <laughs> izliyorum. üç beğeni oldu arkadaşlar, bu ne ya? Beğeni atıp çıkmayın, beğeni atıp çıkmayın. Size Robux atmak istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar tek yayında benim ve e, sağ olun kimse izlemiyor. Yani iki kişi izliyor diyor ama e, sadece beğeni atıyorlar. Çıkıyorlar. Niye bilmiyorum. Dört beğeni var arkadaşlar şu an. Şu an zaten yayın açmam biraz salakça oldu arkadaşlar. Tam bir kitleye sahip olmadığım için. Bir on dakika daha böyle duracağım. Sonra kapatacağım yayını arkadaşlar. Bir hile videosu paylaşalım. Şu an evet, sesim aktifmiş, pardon. Ee, sesim pasif olduğunu sandım.